E, çünkü altı yüz bin kamu çalışanın e, burada hem çalışma şartlarını, hem geçim şartlarını, hem çalışma düzenini, hem sosyal haklarını ve geçinebileceği bir ücret konusunu bu biraz e, zaman alacak gibi gözüküyor. Çünkü bize şu anda verilen teklifimize karşı bir teklif daha sunulmadı. Yeni bir çalışma yapacaklar TÜHİS ve bu çalışmayı biz de göreceğiz. Bize o çalışmaları sunduktan sonra tahmin ediyorum ondan sonra belirli bir düzeye geliriz. Geçmiş yıllarda da zaten bunu böyle yaptık ve dolayısıyla madde madde görüştük. E, madde madde görüşten sonra bakanlık düzeyinde de son görüşmelerimizi yaptık ve sonuca gittik. Bizim temennimiz her zaman söylediğimiz gibi bu kamu toplu iş sözleşmelerinin e, müzakere yapılarak masa başında sonuçlanması. Geçmiş yıllarda gidecek olursak seksen dokuz doksan beş yıllarındaki yaşadığımız o sıkıntıların sonucunda geldiğimiz noktalara çalışan açısından gayet iyiydi. Biz yine yani sokaklara çıkalım, meydanlara çıkalım, bunun e, hesabında değiliz ama sonuçta o şekilde gelirsek biz yine görevimizi yaparız. Yine üretimden gelen gücümüzü kullanırız. Ama en iyi biten kamu toplu, toplu iş sözleşmeleri masa başında biten toplu sözleşmelerdir. Biz bunları görüşüyoruz. Bu çalışanları da hem çalışma koşullarını, çalıştıklarında çekmiş oldukları zorlukları göz önünde getirilerek, bunları dikkate alarak ve bu işin masa başında bir an önce sonuçlanmasını arz ediyoruz. E, çalışan arkadaşlarımız da beklenti içerisinde bir an önce elbette ki sonuçlanmasını istiyorlar. Geçim sıkıntıları belli. E, biz e, iki sene önceki yapmış olduğumuz yıllardaki alım gücümüze baktığımız zaman alım gücümüz tamamen elimizden gitmiş. Bunları iyi değerlendirmemiz lazım. Zaten teklifimiz de bunun üzerinden yapıldı. Ee, biz üçüncü toplantımızın tarihini şu anda belli olmadığından dolayı bir de bir Mayıs kutlama hazırlıklarımız var. Dolayısıyla bu işi önümüzdeki toplantıda da tahmin ediyorum TÜHİS'in yapmış olduğu çalışma bize verilecek. Biz de ona göre o çalışmanın karşısında e, kabul edip, edip etmeyeceğimiz onların teklifine bağlı tabii. E, müzakereler devam edecek. Teşekkür ederim.
Üçüncü toplantıda teklif gelmesini bekliyoruz diyebilir miyiz başkanım?
Bir çalışacağız dediler. O çalışmayı bize getireceklerini söylediler. Çalışacakları mutlaka bir e, ücret olarak bize gelecektir. O ücretin üzerinde de biz elbette ki tekrar müzakere yapacağız. E, Sadece talep ettiğimiz e, iyileştirmelerle, taban ücretiyle e, kalmıyor. Diğer sosyal haklarımız da var, sosyal tekliflerimiz de var. Onlar üzerinden de müzakere yapıyoruz. Onların da sonuca gidilmesi lazım. Sadece e, ücret, taban ücreti ve yüzdelikler de iş bitmiyor. Bir sürü maddelerimiz var. Zaten biz yirmi bir madde olarak kamu çerçeve protokolünü teklif etmişiz. Toplu sözleşmelerimizde de yüz on maddelik toplu sözleşmelerimiz var. Bunlar her sendika kendi aralarında görüşme yapıyor. E, TÜİS'te onlar zaman zaman bir araya gelerek idari maddeler geçiyor. Yeni maddeler talep edilirse onun üzerinde iş barışının bozulmaması için bütün titizlikle çalışmalar devam ediyor. Biz görüşmelerimiz devam ediyor. Bu kadar söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum. Başkanım size.
Evet, ben de öncelikle bu ilginize dolayı teşekkür ediyorum. Özellikle İstanbul'da yaşanan depremden dolayı can kaybının olmaması, yıkımın olmaması şükredici bir tarafı var. Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün kurumlarla birlikte orada toplantılar yapması, yerinde gözetmesi, halkla temas kurması sevindirici bir taraf. Tabii dün de yirmi üç Nisan'ı Çocuk Bayramı'nı kutladık. Özellikle çocuklarımızın daha rahat edebilecek olduğu ve TÜİK'in iki bin yirmi dört yılı yoksulluk sınırına baktığımızda her on çocuktan dördünün yoksulluk çektiğini, yoksullukla mücadele ettiğini e, raporlarına işlemiştir. Tabii bu yoksulluk sınırı içerisinde vatandaşlarımızın, özellikle çalışanlarımızın alım gücünün ne kadar zor olduğu bir süreçte baktığım zaman o çocukların okul çantasının doldurulması, karınlarının doyurulması, e, yapılacak olan bu kamu çerçeve protokolüyle de işçilerimizin menfaatlerine yönelik daha iyi bir konuma gelmelerini sağlamaktır. Önümüzde bir Mayıs var. bir Mayıs'ta Hak İş olarak Rize'de olacağız. Oradan sorunlarımızı gündeme tekrar getireceğiz. Bu akşam yine ben Aydın'a giderek e, yarın için e, yine bir Mayıs'ı bir Mayıs olarak değil bir Mayıs haftası nedeniyle de Aydın'daki emekçi ve civar illerdeki emekçi kardeşlerimize bir arada olacağız. Sorunlarımızı oraya getirmeye çalışacağız. E, kamu çerçeve protokolü arkadaşlar malum bir e, protokol şeklinde düzenlenecek. Ama sendikalarımız bütün kurumlarda, bakanlıklarda şu anda TÜİS'te görüşmelerini, idari noktadan şu anda çalışmalarını yapıyorlar. Biz sadece ücret ve sosyal hak mali açıdan bir kamu çerçeve oluşturmak istiyoruz.
Bugün herhangi bir teklif gelinmedi ama karşılıklı diyaloglar neticesinde sunmuş olduğumuz görüş alışverişinde bir araya tekrar gelinecek, teklifler değerlendirilecek, farklı farklı alternatifler sunarak çalışanlarımızı enflasyona yenmeden, çalışanlarımızı mağduriyetini gidererek onların hak ve menfaatlerini koruyacak şekilde bu planlama yapacağız. Gelecek olan teklifler ışığında da Türk İş'le birlikte, Hak İş'le birlikte beraber bu çalışmayı yaparak kamuoyuyla da paylaşmış olacağız. Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Bir fotoğraf alabilir miyiz?